Allah zamanın izafiyetini Kur'an'da belirtiyor inşallah. Melekler ve ruh, Cebrail, ona süresi elli bin yıl olan bir günde çıkabilmektedir.
Ya kainatın tamam metafizik olduğunu haberleri yok bunların. Bir de beyinlerin içinde yaşadıklarının haberleri yok.
Nasıl, evet.
Yani hiç anlamıyorlar. Bakıyor ki çok fazla evrimci var. Onlarla anlaşabilmek için biz de sizdeniz arkadaş diyor. Biz de sizin gibi düşünüyoruz diyor. Tamam. Hazreti Hızır'ın asıl kendi sureti var mıdır? Şekil değiştiriyor olsa bile. Hızır çok yakışıklı bir delikanlı. Yani Mehdi'ye benzer, İsa Mesih'e benzer. İbrahimi'dir. İbrahim'i bir görünüm vardır. Beni İsrail görünümündedir. Hatta Şah Abdülkadir Geylani cami içinde onu geçerken görüyor. Halkın arasına karşı. Ey İsrailli diyor. Direkt hitap ediyor böyle. E, niçin geldin diyor. Soruyor. Ey İsrailli diye. Yani Hızır demiyor. Halk anlamasın diye. Yani tipik İsrailli görünüm vardır. Beni İsrail görünümü vardır.
Fotoğraf daha gelmişti.
Bakayım.
Bu geldi sadece.
Bir tek bu. Evet. Ee, yani bitki şeklinde çok oluyor. Yeşillik, evet, bitki şeklinde çok olur. Ee, Hızır'la bağlantıyı genellikle İsrail'de yapıyorlar. Onun bir geleneği var. Sunak. Ee, zaten resmediliyor şeylerde de, e, tarihi resimlerde de var. E, Tevrat'ta geçen sunak. Yani Allah için kesilen kurbanların kesildiği yer. Ee, sunak aynı zamanda mason kürsüsü anlamına geliyor. Yani dünyayı yönettiğine kani olduğu kişilerle konuşur Hazreti Hızır. Ruh halinde gelir, ruh olarak gelir. Ee, yani üstadların bulunduğu ortamda, yani böyle böyle ne diyeyim, pirifani üstadlar, efendim, çeşitli dinlere mensup dindarların bulunduğu ortamda. Onun özel bir çağırma metodu var benim anladığım. Yani Zohar'dan istifade ederek Bazı yöntemler uyguluyorlar benim bildiğim. Gerçi onun ona ihtiyacı yok ama yani o şekilde geliyor.
Yaşı var mı Hızır'ın?
Yani altı bin küsürdür Allah alem olma küsür yani.
Yardımcıları var mıdır?
Efendim?
Yardımcıları.
Var tabi. Ya onlar da o tarzda oluyorlar. Mesela resimlerde, tablolarda, o eski tarih tablolarda Mısır e, tabletlerinde falan her yerde var. Yani bu çok ünlüdür. Eskiden beri bilinir. E, Hazreti Hızır balığın üstüne basmış vaziyette. Balık ayağın altında kayak gibi. Vasıta gibi yani büyükçe bir balık. Elinde de ayrıca ikinci bir balık daha var. Onlar işte ona yardım eden kişiler. Yani bir yere gideceği vakit. O tarz. Ama bunların hiçbir aklın ihtiyarını almaz. Mesela hakikaten balık görünümünde oluyor. Mesela Yunus Aleyhisselam'ı yutan balık vardır biliyorsunuz.
Evet.
Yani herhangi bir balık olmadığı belli onun. Hızır her yerde ortaya çıkar yani özetle. Hızır'a ait iki resim daha olması lazım şey.
Evet. Bakayım anlamıyorum şu an. Gelmedi bana.
Ee, Hızır balığın üstünde olarak var.
Evet, bir resim geldi.
Göster o resmi. Hızır balığın üstüne binmiyor, balığın içinde gidiyor. <clears throat> Bir yere gideceği vakit. Yani istediği yere yönlendirebiliyor. Sonra çıkıp yine insan oluyor, gelip konuşuyor. Hazreti Musa balık diyor bir yol aldı diyor ama düzgünce. E, gidiş istikameti belli yani düzgün. Bizim aradığımız zaten buydu diyor. Yani onun geldiğini anlıyor, Hızır'ın geldiğini anlıyor. Çünkü balık onun vasıtası zaten. Üstünde resmedilmesi yani onun ruhaniyeti açısından söyleniyor. Yoksa üstüne basarak gidiyor değil. Balığın içinde gidiyor. Mesela bak balığı bilmiyorlar. Yenecek balık zannediyorlar. Yanlarına alıyorlar. Halbuki Hızır'dan beraber geliyorlar. Yani yol boyunca ondan geliyor, haberleri yok. Zembilin içinde balık haberi olmuyor. Birden suya çırpınıp atlayınca düzgün istikamette gitmeye başlıyor. Ha diyor, tamam diyor, bizim aradığımız buydu diyor.
Anlıyor mu orada Hazreti Hızır?
Tabii yani önceden ona bildiriliyor zaten. Var mı resmi gösteriyor muyuz?
Bunu göstermiştik biraz önce.
Evet.
Evet. Çift balık. Aynı zamanda mason sembolüdür. Evet.
Elinde de var.
Göster elindeki balığı da. Evet. Bak başındaki şapka balık tarzında, görüyor musun?
Evet.
Papa da aynısını yapıyor.
Evet.
Papa'nın şapkası da aynı şekilde balık ağzı tarzındadır. Yani onu temsilen. Yine Hızır'a ait bir minyatür. Yine Hızır'la ilgili bir tablo. Tarihi bir tablo. Evet. Balık Hızır'ı içinde taşırken Yunus Aleyhisselam'ı yutuyor. Çift balık Hazreti İlyas ve Hızır'ı temsil eder. İkisi de. İlyas hep denizlerde olduğu bilinir Hazreti İlyas. Balık şeklinde. Hızır da öyle.
İkisinin de şeriatı aynı mı?
Ayrı ayrı. Hızır çünkü sürekli insanlarla bağlantı halinde. İşte birçok olayı Hızır yapar, bilinmez. Devletlerin yıkılışında görev alıyor. Devletlerin kuruluşunda görev alır. Zaten Kehf suresinde devletlerin yıkılışına karar verdiğimizde diyor, bir toplantı olur diyor ayette. O toplantıya başkanlık ediyor Hızır. Hızır Mehdi devrine kadar Allah ömrünü uzatıyor. Bütün ömrü hayır için geçmiş mübarek bir kuldur. O yaptığı duvar Hazreti Süleyman Mescidi'nin duvarı. Düzelttiği duvar. Gemi. Bir gemiyi de işler haldeki gemiyi yere oturmasını sağlıyor. Batırmadan kasıt. Yani denizde e, oturmasını sağlıyor dibe.
Batıp tamamen yani mahvolacak gibi değil de muhafaza olunacak gibi ama kullanılamayacak gibi hale getiriyor. Hızır'la kırk saat Sezai Karakoç'un şiirinde diyor ki Sezai Koç. Dört duvardan bir fısıltı duydu. Görüldü sancakların en yeşili. E, sancağın yeşili olmasa da yine Hızır'a izafetendir. Ve ordusuyla birlikte Mehdi, belirli bir süre geciktiren kıyameti, kıyamet elinde bir belge, bir tüy gibi hafifleten kıyameti Mehdi, şehitlik yapan ölümü kıyameti Mehdi, bereketin geri, bereketin geri gelişi, kıyametin birinci fecri. Yani Mehdi'ni biliyorsunuz kıyametin birinci alametidir. Sezai Karakoç, ünlü şairimiz Mehdi'nin geleceğini, efendim, bütün detaylarını çok iyi bilen hem alim hem de şair bir insandır. Kıyamete yakın Hızır çekiliyor. Yani Allah artık görevine son veriyor. Hızır'ın ismi çeşitli efsanelerde değişmiştir işte. Kiminde şarap tanrısı demişlerdir. Kiminde işte yer tanrısı, işte kiminde denizler aleminin efendim görevlisi, şuna benzer, buna benzer çok efsanelerde çeşitli şekil almıştır ama hepsinde yeşil adam, Green Man diye geçiyor. Onun için efsanelerdeki hali esas değildir. O yeşil adamı duyduğunda bilin ki Hızır'dır. Ama tabii her e, mitolojide, her inançta acayip acayip isimler vermiştir. Mesela e, şarap tanrısı e, Dionysus var. O, o da mesela yeşil e, e, man, şey, Green Man. Yani hepsi Hızır'dan etkilenerek yazılmış e, açıklamalar. Yani kökeninde Hızır inancına dayanır. Ama kimi Tanrı diyor, kimi işte başka bir şey der. Kimi put haline getirir. E, köken önemlidir. Mesela Hristiyan kabartmalarında falan da öyle. Otların arasında yeşil bir insan olarak gösterilir. Eski Mısır efsanelerinde yine otların arasında yeşil bir insan. Ee, Sümer efsanelerinde vardır. Hepsinde anlatılan Hızır'dır. Ama tarih içinde, zaman içinde değişikliklere uğramıştır. Ama o görünümü gördüğünüzde bilin ki Hızır'dan bahsediliyordur. Özellikle denizlerde olan olaylar anlatılanlarda, balığın üstündeki adam, balığın içindeki adam hep Hızır'dır.